Şimdi biraz şu sözleşmeli kadrolardan bahsedeceğiz. Merak ettiğiniz başlıklardan bir tanesi biliyorum. Faruk abi, bu çalışmada artık son bitti hemen hemen diyebiliriz.
Bitti sayılır. Evet.
Peki ne bekliyoruz?
Şimdi burada son bir toplantı yapılacağını söylemişti Sayın Bakan. Hani kendi içimizde yapacağız dedi ama asıl tabii bir de Memur Sen'le yapılacak bir toplantı var. Yani son bir müzakere. O toplantıdan sonra artık taslak tek taslağa indirilip Sayın Cumhurbaşkanı'na arz edilecek ve meclise sevk edilecek. Burada tabii küçük bir pürüz var. Yani işte Memur Sen biraz daha kapsamın geniş tutulmasını isterken Çalışma Bakanlığı'nın yaptığı çalışmada işte 4 B'lileri kapsayan bir çalışma. O aradaki küçük pürüz de halledildikten sonra bu iş Sayın Cumhurbaşkanı'nın kararıyla meclise gelecek. Zaten biliyorsun bu 3600 ek göstergeyle birlikte gündeme gelmişti bu konu. 3600 ek gösterge de işte yaz aylarında çıktı ama uygulaması Ocak'ta başladı. Geçtiğimiz günlerde biz bir taslaktan bahsetmiştik seninle bu sözleşmelilerle ilgili. Öyle gözüküyor ki bunun uygulaması da Ocak'ta başlayacak. O yüzden hani Ekim'de çıkmış, Kasım'da çıkmış çok da hani burada bir hak kaybı olmayacak. Benim gördüğüm o taslak metinlerde 31 Aralık 2022'ye kadar sözleşmeli olarak devam edenler veya bu tarihe kadar sözleşmeli olarak atananlar kapsam dahilinde olacaklar. Ve 4B'li dediğimiz yani 657 sayılı yasanın 4. maddesinin B bendinden sözleşmeli olarak kamuda çalışan arkadaşlarımız 4A'ya geçmiş olacaklar.
Evet.
Tabii sosyal mali haklar da değişmiş olacak.
Bir virgül koyalım. Tamam.
Tamam, buyurun.
Ankara'ya da gidelim.
Evet, oradan da son durumu alalım değil mi?
Hemen evet. Muhabir arkadaşım Mehmet Sabri Uğurbaş bizi bekleyen isim. Mehmet günaydın, hoş geldin yayına. Neler aktaracaksın, hemen sözü sana bırakalım.
Cansın Elbacı, günaydın, iyi yayınlar dileyerek söze başlayalım.
Tuğba'cığım kamera...
Aslında Faruk Erdem bir kısmını anlatmış oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, kamuda yaklaşık 550 bin sözleşmeli personelin personelle ilgili çalışmanın son durumuyla ilgili şöyle demişti. Düzenleme ile ilgili son bir toplantı yapacağız. Çalışmamız son şeklini alacak. Kapsamda sadece 4B statüsündeki sözleşmeli kamu personelleri olacak demişti. Ve o günden bu yana da çalışma aslında devam ediyor ve kanun teklifinin bu ay sonunda da tamamlanması planlanıyor. Daha önce de Bakan Bilgin'in açıklamaları olmuştu ve bununla birlikte kamudaki tüm sözleşme tiplerinin özel durumlar dışında tek tipe indirilmesini amaçladıklarını, yani kamuda bir sözleşme türü konusunda bir sadeleştirme olacağını ifade etmişti ve sözleşmeli kamu personellerine kadrolu personelin tüm haklarını da vereceklerini ifade etmişti. Tabii gelinen noktada çalışmaya artık son şekli veriliyor. İki taslak metin var ve bu iki taslak metin üzerinde aslında bir karar verilecek. Geldiğimiz noktada Baktığımızda aslında bazı formüller de var. Bu formüllerden kısaca madde madde bahsedelim. Memur kadrolarına atanacak personellerin sözleşmeli kadrolarında geçirdikleri hizmet süreleri, eğitim durumuna göre yükselebilecekleri kadro dereceleri ve kazanılmış hakları göz önünde bulundurulacak mutlaka. Bu çok önemliydi. Hizmet sürelerinin kadrodan sonraki sürece de dahil ediliyor olması çok önemliydi. Ve atandıkları kadronun mali ve sosyal haklarına göreve başladığı tarihi takip eden ay başından itibaren de hak kazanacaklar kadroya geçen sözleşmeli personeller.
Emeklilikleri için.
1 Ocak 2023 tarihinden sonra kamuda sözleşmeli personel olarak istihdam edilecekler de 3 yıl süreyle atandıkları il ve pozisyonlarda fiilen görev yapacaklar. 3 yılın tamamlanmasının ardından 30 gün içerisinde başvurmaları halinde ihraz ettikleri memur kadrosuna atanabilecekler. Ancak ben memur olmak istemiyorum diyenler ve başvurmayanlar olduğu sürece de o sözleşmeli personeller 3 yıl daha sözleşmeli olarak görevlerine devam edebilecekler. Bu da aslında merak edilen formüllerden biriydi. 3 yıllık sürenin sonunda dediğimiz gibi 3 yıl daha sözleşmeli sayılacaklar. Sözleşmeli personele de eş durumu ve sağlık gerekçeleri gibi gerekçelerle tayin ve yer değişikliği gibi memurlara tanınan haklar aynen tanınacak ve sözleşmeli personelin atanma şartları ve nitelikleri, hizmet sözleşmeleri, mali hakları bu bahsettiğimiz kanun teklifiyle düzenlenecek Cansın Elbacı.
Evet.
Dolayısıyla çalışma aslında çok ciddi bir aşama kaydetti ve artık son aşamada ve son durumda böyle diyelim.
Peki.
Sözü tekrar size bırakalım.
Mehmet Sabri, çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz sana. Ankara'ya da selamlar gönderelim oradaki çalışma arkadaşlarımıza.